Çünkü vampir Ünlü olur ve görürseniz.
Böyle bir sürü bir sürü bir sürü merdiven çıkıyoruz.
Antalya Havaalanı'ndayız. Heyecanlıyız. Rize'ye gidiyoruz. Deli.
Bir sefer de çekecektim.
Rize'ye gidiyoruz.
Rize'ye gidiyoruz.
Durururu. Otomatik.
Rize'ye gidiyoruz sabah. Kızlar gezme sevdası.
Dört buçukta Gülafer'le Meryem uyandı.
Dün benim doğum günüm.
Bir saat dörtte uyandık arkadaşlar. Ben yine bir on dakikanın bir şeysi var diye ona koydum şeyi. Dört ona koydum.
Çok iyi derin açıklamalar gerekiyor.
Gecikmeli güzel bir serum.
Evet. E, bizim için son çağrı yapıldı.
İsmimi söylüyorum, yalan söylüyor. Yana yana.
<laughs> Yine son binenler biz olduk diyecektim ama arkamızda da var yani.
Yana yana.
Belki. İnerken çektik. Konuş. Bağır. <laughs> Bağır.
Çay şeyine bakar mısın?
Hava geldiğimiz ne kadar da bellidir. <laughs>
Kız. Bak indiler, görmüyorlar bizi. Nereye gidiyorlar bak bak bak. Allah'ım ya Rabbim ha. Aradaki vatan gülüşü. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım tamam.
Dur
Rize kanka bir, iki, üç.
Evet, Artvin'e geldik.
Artvin.
İndik ve şimdi güzel bir kahvaltı yaptık.
Regi Artvin mi Rize mi kız, ikisi de aynı şey mi?
O kadar güzel bir kahvaltı yaptık ki gerçekten buradan teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık.
Allah razı olsun eğer görürseniz bir gün.
Ee, ay- İleride.
<laughs> Ünlü olur ve görürseniz.
<laughs> Aynen. Şimdi e, gezmeye gidiyoruz. Arkadaşımızın annesi bindi.
Gülafer bu vlogun ana şey maddesi.
Evet, şu an kalacağımız yere doğru gidiyoruz. Yollar. <laughs> Bildiğin ormanın içine, ormanın dağa taşı deldik gidiyoruz. <laughs>
Başım Başım ağrıyor.
Geldik sonunda.
Hello.
Evet, e, Muhammed bize anlatıyor.
Kanka ön kamerayla çekme. Bütün vlogu ön kamerayla yapacağım.
Bir şey olmaz.
Arka kamerada. Şey, Gülafer çevir bana.
Sadece bakın, sadece.
Bir atlıyor. <laughs> Çok güzel.
O kadar güzel bir yere geldik ki anlatamam.
Çaldım.
Buyurun, hoş geldiniz.
<laughs> Benim like'im.
<laughs> Ev turu.
Ay.
Janna biraz yavaş.
Kanka bu tamam.
Burası.
Buranın güzelliği şaka mıydı?
Anlatıyorum. Giriyorsunuz, girişte sağda size güzel bir jacuzzi karşı. Evet, mini bir buzdolabı.
Geçiş yap. Ay kırmış.
Ayna.
Ay vallahi işin gücü rast gelsin. Vallahi çok güzel.
Şöyle.
That's great.
Gel buraya.
Geleyim mi? Sizi içeri alın.
Lavabo. Ee, duş jeli ve şampuan için çok güzel.
<laughs>
Güzel ve biz.
Ve biz.
Ekip. Ekip.
Muhammed de el sallasın. Evet.
Sponsorumuz.
<laughs> Ey, çok güzel.
Alayım hamali ben olayım hamali ben olayım.
Hey!
Ben olayım.
Güzelliğin ışıkları gözlere, uy bana da gidelim kaçalım bir yerlere. Sevduğum aşkımıza nazar değecek nazar. Kız seni sevduğumu alem dışarı yazar. Sevduğum güzelliğin ışıkları gözlere, uy bana da gidelim kaçalım bir yerlere.
Abi bu bile kaçmıyor ama kimse bilmiyor.
Sevduğum aşkımıza nazar.
Geldik. İlk durağımıza gelmiş bulunmaktayız.
Muhteşem bir yer.
Janna burası da bizim böyle.
<laughs>
Sana bahsettiğim yerler buralar Jessica.
Jessica aynen şu an Muhammed ve Janna tam öyle. Sürekli.
Buralar Makedonya neydi? Mıdıgobe dağları.
Bunu görme dağları.
Sana anlatmak istediğim yerler burası.
Aynen.
<laughs>
Allah'ım yarabbim. Haydi haydi haydi. Şehirli elin Antalyalısı gelince buraya. Burası. Burası neresi?
Ayder Yaylası'na geldik.
Ne yaylası? Ayder. Ayder Yaylası.
Nerede olduğunu bilmiyorlar. Onu söylemiştik Janna.
Çok sadece buralar.
Çok güzel.
Horon Tepe'yim.
İnanılır gibi değil. Çıkıyoruz şimdi buradan bayağı bir merdiven çıkacağız.
Benim artık daha güzel bu arada.
Kızlar arkada fotoğraf çekiniyor.
Merdiven nasıl çıkılıyor?
Muhammed bizi beklemeden uçtu gitti zaten o. <laughs> Hayran kaldık ya. Bacım, bacım, bacım.
Heh.
Ay, burada böyle hediyelik eşya yeri var. Böyle şeyler aldık. Bu neydi kanka? Keşan mıydı?
Unuttum ya.
<laughs> Rizeli kendisi.
Kuşi mi? Keşan yazıyordu orada. Neyse. Keşan başka bir şey olur belki. Böyle yarın hepimiz takacağız. Gezeceğiz böyle pıtırı pıtırı.
Hemşin kuşisi.
Janna neler hissediyorsun?
Duygular.
Regina'yı göremiyoruz zaten. Regina neredesin?
Ya abartmayın ya.
Kifayetsiz kaldım. Üstünüzü başınızı düzeltin. Kifayet. Ne oluyor yine? Çekiyoruz. Neyi çekiyoruz?
Akımın devamını çekiyoruz.
Ben hiç akım çekmedim ya işte bu.
Ama
Sıkıntı büyük.
Janna senin telefon çok güzel çekiyor.
hadi çek konuşun.
Biz bugün o kadar yorulduk ki yemek yemeye
Neredeyiz, ne yapıyoruz? Bacı görün.
Muhammed geldi, Muhammed geldi, Muhammed geldi.
gittik. Hiçbir şey çekemedik çünkü çok kötü acıktık.
Gör.
Hepimiz böyle bayıldık artık, arabada uyuyorduk. Bir an önce yemek yemeye gidelim de yemek yemeye gittik.
Merhaba.
Şimdi eve geldik. Sağ salim şükür ona çok korkmadım.
Işıktan har, har, sürümü.
Ve şimdi kızlarla eve geçiyoruz.
Night. Girls Night bizi bekliyor.
Okay.
Heyecanlıyız. Kavgalar şimdiden başladı.
See you.
Kızlar evi karıştırmaya başladı.
Güler deli.
İlk kavga Janna ile ben. İkinci kavga Regina ile Zarife. Bakalım Meryem'e hep birlikte yüklenmeyi planlıyoruz.
Tamam. Dur.
Evet, eve geldik sonunda. Şimdi kahve yapacağız, çay falan demleyeceğiz. Yanında böyle bir şeyler yapacağız.
Peçete var mı?
Evet.
Aa buldum. Siz ne içtiniz?
Şarap, şarap, anasını böyle kolaylık olamaz ya.
Aa, hani bir şey yersin, soğan değil de sarımsak.
Yemek yemekte bir şey yersin diyor.
Evet. Ha, tamam geç.
Ee, Pamuk Prenses.
Ben.
Cüce.
Pamuk Prenses neydi de geberdi?
Elma.
Elma.
Tamam.
Neydi de güzel.
Geberdim.
Ee, şey.
Benim diye bir
Ablam.
evet kız varmış.
Aylin.
Ve evet her e, sisli havada sisli havada sevdiği
Yüksek ses.
Rivayete göre zaten.
adamla karşılaşmış rivayete göre aynen.
Rivayet.
Ve e, babası başka zengin birine vermek istediği için e, sevdiği çocuğa vermemiş. Sevdiği çocuk da gezmeyi çok seviyormuş her zaman.
<gasps>
Yani burada o yüzden karşılaşmışlar.
Ya.
Regina okudu bu arada hepsi.
Aferin Rego.
Neyi?
<laughs> Hikaye.
Sonra şimdi bak şu noktaya bak. Aa, bu hikaye bittikten sonra her sis konduğunda Aylin inip sevdiğini
Evet.
Dur dur baştan doğru abi.
arıyormuş.
Sevdiğini mi arıyormuş? Bulabilmiş mi peki?
Varamamış ki bulamamış şu an.
Sevenler kavuşsun da.
E ben de diyorum işte когда sis oluyor. Sanki Aylin inip şey arıyor sevgilisini.
Sevdiğini.
Biz bulduk. Duygulandım. Bacım gözükmüyor. Beğendim. Zarifa. Teper bunlar. Çok tatlılar ya Allah'ım. Ya.
Elevit Yaylası'ndayız arkadaşlar.
Elevit Yaylası'na hoş geldiniz. Şimdi etraf çek.
Şöyle yazlık evlerinden içindeyiz şu anda.
Ha, o yapar.
Çok güzel.
Sen anlat, böyle konuş.
Hava soğuk bu arada.
Ladik akıyor.
Kaç derece şu an? on üç derece. Böyle kuru bir soğuk değil mi? Böyle çok güzel.
Karlı dağların tam dibindeyiz arkadaşlar.
Konuşmaya gerek yok. <laughs>
Evet. Ömrüm ömrüm.
Aferin. Evet.
Ee, yine arkadaşlar kamera çekeceğiz.
Özellikle öyle. Gülafer gelme.
Mafya oynuyorlar şu an.
El ele Gülafer'le el ele tutuştuk, öldürelim Zarifa'yı dedik.
Bir dur tek tek soracağım ki niye? Gülafer'den niye şüphelendi?
Şu an bir saniye önce hayır.
Yaşamak istiyorum.
Beni öldürecekler.
Zarife dinle, Regina de dinle. Niye şüpheleniyor?
Anlamıyorum.
Ha?
Я не понимаю, я...
Regina kimden şüphelendiğini bilmiyor da.
Tamam.
Bir saniye.
Hayır, anlatıyor.
Ben evet söylemedim ki.
Niye Gülafer'den şüphelendiğini.
Bir saniye ya.
Sen
Ben söylemedim. Niye anlamıyorum seni niye şey yani e, hareketler çünkü ben şu an kafam ben
Ha?
Ne hareketler?
şoktayım yemin ederim. Tipa el hareketleri şey dedin ya. Çünkü şu an yani kesin Zarifa
Zarifa direkt, Regina dedi, Janna direkt, Regina dedi.
Kanka saçmalama.
Yani bu durumda Regina öldü.
Ben Regina demedim.
Kanka öldü.
Ee, mafyayı açıklıyorum artık.
Gülafer'di değil mi? Gülaf.
Öldü.
Mafya!
Zarifa.
Gebertim seni.
Herkes kameraya baksın lütfen. Herkes yüz ifadesini çok merak ediyorum. Mafya Muhammed.
Zarifa.
Muhammed.
Muhammed çok mutlu gidiyor. Acıcık.
Bir rüyanın daha sonuna geldik diyebilir miyiz?
Evet. Geldik maalesef.
Gerçekten rüyanın içinde gibiydim gerçekten.
Böyle işte. Uyanıyoruz. Daha uyanmadık. Airport'ta uyanacağız.
Biliyor musun ne diyor Muhammed?
Evet, işine geliyor.
Arkadaşlar.
Ya saat kırk beş dakika.
Gecikmemiz var.
Rötar ve biz sabahın altısında uyandık. Hazırlandık, temizlik ettik o bu şu.
Allah dualarımı kabul etti.
Muhammed'in dualarını ve Regina, Regina'nın da duaları.
Bu iş Regina'ya Muhammed'e yaradı.
Evet, beni niye çekmiyorsunuz kardeşim? Çekin beni de.
Bana çok yaradı valla.
Evet arkadaşlar. Şimdi geri gidip kahvaltı yapacağız.
Kahvaltı yapacağız.
Tertemiz temiz hiç bırakmak istemiyorum.
Kahvaltı, kahvaltı. Kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Ben çok üzüldüm aslında. Benim uçağım iptal oldu. Keşke ben işime gitsem.
İşime gidemeyeceğim, çalışamayacağım.
Önder Bey.
Kahroldu. Müdür Kahroldu.
İşe gideceğim diye ağlıyor kız. Ay ben bu arada ağladım biliyor musunuz ayrılırken? Bunun gözyaşlarımın etkisi olabilir.
Valizleri
Arkadaşlar beni arkadaki insanlarla gönderin. Nereye gönderiyorsunuz gönderin.
Valizlerimizi kraker var ya,
Valizleri kahvaltıya gideriz.
Hı.
e, şöyle, şöyle.
Evet evet.
O aynı yurt dışında satılıyordu o şekilde ama bu, bu hamurdan yani.
Durun
Onun tadıyla aynı. Yürüyüş yapıyoruz. Böyle bu tarafa doğru yürüyorduk. Hemen pencereden abla çıktı. Bize dedi gelin çay içelim. Abla! Geliyoruz çay içmeye.
Tam seni. Gerçekten. Abla dışarıda mı içsek? Ağlar vurur yüreğine gözyaşlarım.